Burası İstanbul Arnavutköy Hükümet Konağı, zemin kat giriş. Burada şöyle bir fotoğraf resim sergisi açılmış. Şöyle geriden gördükten sonra burası Hükümet Konağı'nın girişi. Sağlı solu gördüğünüz gibi burada Gazze ile alakalı, Filistin'le alakalı resimler paylaşılmış. Mesela şuradan şöyle bakmak gerekirse Hükümet Konağı giriş zemin kat. Böyle bir hassasiyet gözetilmiş Arnavutköy Hükümet Konağı'nda. Bunu planlayan, düşünen, halkın bilinçlenmesi, farkındalık oluşturmak için böyle bir organizasyonun yapılması bence isabetli olmuş. Ha, tabii güzel olmuş diyemiyorum çünkü bu bir acı, hepimizin yarası. Evet. Hüzün dolu sahneler maalesef. Yine de buradaki halk umarım bundan farkındalık yaşar. Tabii televizyonlar, tüm medya bunu gözlemliyor ama bazıları belki de farkındalık yaşayamıyor. Bence bu etkinlik güzel olmuş. Hükümet Konağı'nda bunu planlayana teşekkür ediyoruz.